Anlara, saatlere, günlere, haftalara, aylara bölmüşüz zaman dediğimiz yaşam ölçü birimimizi. Bir koca yıl dediğimiz 12 aydan 12.sine gelince hemen sevinmeye başlarız yeni yıla gidiyoruz diye. Kırmızı yeşil renkler, ekose desenler, giysilere, eşyalara yerleştirilmiş geyik, çam ağacı, kozalak ve kar deseni figürleri. Tatlı bir müziğin eşliğinde görsel şölene dönüşür. Aralık ayı uğurlama ayıdır ömürdeki yıl dediğimiz misafirliklerimizin. Neye seviniriz? Bir yıl daha görüp yaşadığımıza mı? Yoksa elimizde tutup çekiştirdiğimiz ipin bize biraz daha yaklaştığına mı? Hani halk arasında anlatılan bir darbı mesel vardır. Yüzü kırış kırış aksakallı bir dedeye son nefesinde sormuşlar. Dede, ömür dediğin sence nedir? Dede yanıtlamış. A oğul, elime bir ip verdiler. Gece gündüz çek dediler. Çektim, çektim, bir yaz, bir kış dedim. Durmadım, hep çektim. Sevindim. İşte yaz, işte kış. Ama bak, şimdi ömrün sonuna geldim. Ne hoş bir anlatımdır akan zamanı bizlere yansıtmaya. Zaman, benim bazen akan bir nehre, bazen de dört nala koşan bir atlıya benzettiğim. Ki o atlı bir yerlerdeki ufka koşup yorulmayandır. Bugünden yarınadır zamanın akışı. Ama atlanan çoğunlukla anlardır. Bir bakarsın ya dünde kalmışsındır ya da çekiyorsundur yarın yakalayacaklarını geleceğin umutlu hevesiyle. Oysa ben sadece ve sadece şu andayım. Ne geçmişin özlemi, kayıpları, neşeli anları ne de henüz göremediğim yarının belki de olamayacakları. Ya yakalayamayacaksam yarın da tasarladıklarımı? O zaman neden rehine veriyorum şu anımı? Yarını bekleyerek yaşamak zaman bankerinin en aldatan yatırımı.
Elbette umudun olacak yarınlar için ama andaki halinle kaçırmayacaksın yaşamı. Yoksa ertelersen hep en iyisini dolapta saklamayı giymeden, o güzel tabaklarda yemeden, evin baş köşesinde oturmadan, sevdiğine, onu sevdiğini, çok sevdiğini söyleyemeden, ertelenenler birikir, faizi ise senin kaçan ömrünün borç senedidir. Zaman işler. Tik tak, tik tak. Kurduğumuz saatlerle ölçüm sisteminde. İsviçre saatinin kararlı işleyişi içinde. Ya da kum saatinin boş kalacak haznesiyle. Bir el çevirir hep kum saatinin boş tarafını dolu tarafıyla. Hadi bir daha, hadi bir daha, o el bizim elimiz değil midir aslında? Madem akıtıyoruz dünya yaşamının bu değişmez kanunu olan zamanı, daha esnek olalım. Bırakalım olanlarla biz de akalım. Hani şimdilerin dillerden düşmeyen lafı, akışta kal. <laughs> Ama moda terim diye değil, sözde ve yalancıktan hiç değil. Zamanı her ne kadar ölçsek de aslında zaman relatiftir kendi işleyişinde, senin algın çerçevesinde. Örneğin çok sevdiğin birinin gelmesini beklerken ne yavaş işler. Hadi, hadi ama geçsin artık şu zaman. Ya da bir ameliyathanenin kapısında sonuç beklerken. Geçmez bir türlü. Of, durdu mu ne? Ama o çok sevilen geldi mi, hele de gurbetten? Aa, günler ne çabuk uçuverdi. Zaman çarçabuk geçti. Yalnızsan, arayanın soranın olmayan biriysen, durdu mu yoksa? Bilmem. Bir ölçü birimi misin zaman sen? Yok yok. Bir ressamsın sen bence. Saçlarıma akları düşüren, her yaşanmışlığım için yüzüme incesinden kalınına çizgiler çizen. Tabiatı her döngüsünde som renkli yapraklara bulayan ya da bembeyaz bir örtüyle her şeyi örtüp hop çekiverince altından bin bir renkli bahar çiçeklerini çıkartan bir sihirbazsın belki de. Her şey birbirini takip edecektir bu sihirde. Yazın yakan güneşi altında denizin ışıldayan mavisi hazırlanıyordur bir gün batımında grup vakti kıyıda bıraktığımız ayak izleriyle Az sonra deli dalgalar gelip silecektir o ayak izlerini, denizin bir başka kıyısına alıp götürecek o kum tanelerini. Neler yaratmış insan dünya yaşamının tarihinde evrile evrile geliştirdikleriyle. Mağara adamından bugünün sana bilgisayardan cevaplar veren yapay zekasına. Bak işte o da zaman. Dünyanın yaşam için varoluşundan bu yana yaşanan. Hadi gene bu kısmı evrim teorisiyle biraz olsun açıklanan. Ya milyonlarca ışık yılı öteden bize yansıyan ışığına bakıp hayaller kurduğumuz taşlı gecelerin aslında şu an ölmüş olan ışıkları, yıldızlar. Zaman o büyüklükte bize güler mi kahkahalar içinde? Zerrenin de zerresi kimliğimiz dediğimiz dünya bilincimize. Gelmiş, geçmiş ve anda kaldıklarımız tüm zamanlar. Boyutlar içinde boyut, konumlar içinde konum. Yıldız haritalarıyla okumaya çalışmak geleceği. İnsanın ne büyük uğraşı çözmeye çalışmak evrenin gizemini. Dünyasal yanımızın egemenliğinde, zihnimizin esir alan sahipleniciliğinde her şeyi unutup başlamışız senin içinde erimeye, geçip gitmeye. Dünün özlemi, yarının beklentisi derken deviriyoruz ömürleri. Bir gün hatırlarsak kendimiz zannettiğimiz zihnimizden öte bizde olan cevheri, işte o zaman duracak zaman, yaşanacak sadece andan ibaret olan.